Hepinize mutlu bir cumartesi diliyoruz. Sayın seyirciler, saatlerimiz on üç ve gelişmelerle gün ortası haber bülteninde yeniden karşınızdayız. Ve dünyada yaşanan son bir gelişmeyle başlayacağız haber bültenimize. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti Venezuela'da geniş çaplı bir operasyon düzenledi. Amerikan Başkanı Donald Trump, Venezuela lideri Maduro ve eşinin yakalandığını duyurdu. Venezuela'dan ilk açıklama gelirken ülke genelinde ise OHAL ilan edildi. Venezuela'nın başkenti Caracas'ta arka arkaya patlamalar meydana geldi. Bölgede en az yedi patlama gerçekleştiği aktarıldı. Şehrin güneyinde elektriğin olmadığı bilgisi paylaşıldı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump saldırının sorumluluğunu üstlenerek Maduro ve eşi yakalanarak ülke dışına çıkarıldı açıklamasında bulundu. Trump, Truth Social'da yaptığı paylaşımında Amerika Birleşik Devletleri, Venezuela ve lideri Başkan Nicolas Maduro'ya karşı büyük çaplı bir saldırı düzenlemiş ve Maduro eşiyle birlikte yakalanarak ülke dışına çıkarılmıştır. Bu operasyon Amerikan kolluk kuvvetleriyle işbirliği içinde gerçekleştirilmiştir. Ayrıntılar daha sonra açıklanacaktır. Bugün saat on birde Mar-a-Lago'da bir basın toplantısı düzenlenecektir. İlginiz için teşekkür ederiz, Başkan Donald Trump ifadelerini kullandı. Amerikan C B S kanalı, Maduro'yu yakalama operasyonunu Delta adı verilen özel birliklerin gerçekleştirdiğini aktardı. The New York Times'la yaptığı kısa telefon röportajında Trump, Maduro'yu yakalama görevinin başarısını kutladı. Trump, çok iyi bir planlama, çok sayıda harika asker ve harika insanlar. Aslında bu mükemmel bir operasyondu dedi. Amerikan Federal Havacılık İdaresi, devam eden askeri faaliyetlerle ilişkili güvenlik risklerini gerekçe göstererek Amerikan ticari uçaklarının Venezuela üzerinde herhangi bir irtifada uçmasını yasakladı. Venezuela hükümetinden yapılan açıklamada, Amerika'nın askeri saldırganlığı reddedilerek Amerikan saldırılarının amacı Venezuela petrolü ve madenlerine el koymak. Amerika Birleşik Devletleri kaynakları ele geçirmekte başarılı olamayacak. Saldırılar Caracas ve Miranda, Aragua ve La Guaira eyaletlerinde gerçekleşti ifadeleri kullanıldı. Maduro, tüm toplumsal ve siyasi güçleri seferberlik planlarını devreye sokmaya çağırarak ülke genelinde olağanüstü hal ilan ettiğini duyurdu. Venezuela Dışişleri Bakanlığı saldırıların Birleşmiş Milletler şartını açıkça ihlal ederek barış ve istikrarı tehdit ettiğini belirtti. Cumhurbaşkanı Erhürman, ara bölgedeki sınır ihlali sonrasında Rum liderliğinin suçlayıcı açıklamalar yaptığını kaydederek, bize göre liderliklere düşen görev önleyici diyalog mekanizmasını güçlendirmek ve ortamı zehirleyecek sözcüklerden, gerginliği artıracak açıklamalardan uzak durmaktır dedi.
Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman sosyal medya hesabı aracılığıyla Kıbrıslı Rum çiftçilerin ara bölgede yaptıkları ihlaller sonrası yaşanan gelişmelere ilişkin değerlendirmede bulundu. Erhürman görüşme masasına sunduğu on maddelik paketteki önerilerden birinin Kıbrıs Türk ve Kıbrıs Rum güvenlik güçleri arasında direkt diyalog sağlayacak bir mekanizma kurulması olduğunu hatırlatarak buradaki amacın yaşanabilecek sorunlarda zaman kaybetmeksizin temas kurulmasının sağlanması olduğuna işaret etti. iki bin yirmi beşin son günlerinde Kıbrıslı Rum çiftçilerce ara bölgede, hatta ara bölgeyi aşacak şekilde gerçekleştirilen ihlaller gerginliğe sebep oldu. Kıbrıs Rum liderliği tarafından kabul edilmesi mümkün olmayan sözcük seçimleriyle suçlayıcı açıklamalar yayımlandı diyen Erhürman, kendilerinin ise derhal konuyla ilgili raporları istediklerini ve Birleşmiş Milletler yetkilileriyle temas kurduklarını belirtti. Yetkili makamların Birleşmiş Milletler yetkilileriyle diyalog kurmasını sağladıklarını aktaran Erhürman, amaçlarının bu tip gerginliği artırıcı olayların yaşanmasını önlemek olduğunu ve bunun yolunun Birleşmiş Milletler'in bugüne kadarki tüm anlaşma ve uzlaşmaları harfiyen uygulaması ve diyalog mekanizmalarının etkili çalışmasından geçtiğini kaydetti. Cumhurbaşkanı Erhürman, bize göre liderliklere düşen görevde önleyici diyalog mekanizmasını güçlendirmek ve ortamı zehirleyecek sözcüklerden, gerginliği artıracak açıklamalardan uzak durmaktır dedi.
Ve Başbakan Ünal Üstel'dense Bakanlar Kurulu'nun Doğu Akdeniz Üniversitesi Vakıf Yöneticiler Kurulu'yla ilgili kararına ilişkin yazılı açıklama geldi. Açıklamasında D A Ü V Y K ile ilgili resmi gazete sürecinde teknik bir hata yaşandığına işaret eden Üstel, devlet yönetiminde hata gizlenmez, düzeltilir dedi ve üniversiteler siyasi polemiklerin değil, ortak sorumluluğun konusudur ifadelerini kullandı. Başbakan Ünal Üstel, Bakanlar Kurulu'nun Doğu Akdeniz Üniversitesi Vakıf Yöneticiler Kurulu'yla ilgili kararına ilişkin yazılı açıklama yaptı. Üstel, Doğu Akdeniz Üniversitesi gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en köklü ve stratejik kurumlarıyla ilgili alınan kararların hukuka ve usule tam uyum içerisinde açık ve tartışmaya yer bırakmayacak biçimde yürütülmesinin tüm ilgili makamların ortak sorumluluğu olduğuna vurgu yaptı. Üstel, Bakanlar Kurulu kararının resmi gazete sürecinde ortaya çıkan teknik bir hata, bazı çevreler tarafından siyasi gerilim ve polemik alanına çekilmek istenmiştir. Oysa gerçek nettir. Hükümetimiz tespit edilen eksikliği gecikmeden düzeltmiş, kamuoyunu açık biçimde bilgilendirmiştir. Hata yapılmış olabilir ancak bu hata gizlenmemiş, sorumluluğu üstlenilmiş ve düzeltilmiştir. Yönetim anlayışımız kusursuzluk iddiası üzerine değil, şeffaflık, hesap verebilirlik ve doğru adımı zamanında atma iradesi üzerine kuruludur ifadelerini kullandı.
Doğu Akdeniz Üniversitesi özelinde uzun süredir devam eden yapısal ve yönetsel sorunlara yönelik alınması gereken ivedi kararların geciktirilmesinin üniversitenin akademik, mali ve kurumsal yapısına ciddi zararlar verme riski taşıdığına da dikkati çeken Başbakan Üstel, Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin mevcut durumunun beklemeyi değil, hızlı, kararlı ve eşgüdüm içinde atılacak adımları zorunlu kıldığını kaydetti. Başbakan Üstel açıklamasını şöyle sürdürdü. Hükümet olarak üniversitenin daha fazla yıpranmaması adına çözüm üretme sorumluluğuyla hareket ediyoruz. Bu sorumluluğun devletin tüm anayasal makamları tarafından da aynı hassasiyetle paylaşılması gerektiğine inanıyoruz. Cumhurbaşkanlığı makamının da Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni doğrudan ilgilendiren kararlar öncesinde hükümetle istişareyi daha da artırmasının sürecin sağlıklı ilerlemesi ve kararların gecikmeden hayata geçirilmesi açısından önemli katkılar sağlayacağı açıktır. Bu yaklaşım bir eleştiri değil, ortak aklı büyütme ve çözümü hızlandırma çağrısıdır. Kişisel değerlendirmeler ya da kurumsal mesafeler üzerinden değil, üniversitenin geleceği, öğrencilerin hakları ve yüksek öğretimin sürdürülebilirliği üzerinden hareket edilmesi gerekmektedir. Hükümet olarak beklentimiz bu hayati konuda istişarenin güçlenmesi ve karar süreçlerinin hız kazanmasıdır. Hükümetimiz şeffaflık, sorumluluk ve çözüm odaklılık temelinde hareket etmeye, Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin ve ülkemizin geleceğini önceleyen adımları atmaktan geri durmamaya devam edecektir. Başbakan Yardımcısı Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu, Sivil Savunma Teşkilatı'nı ziyaret ederek yetkililerden çalışmalar konusunda bilgi aldı. Başbakan Yardımcısı Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu, Sivil Savunma Teşkilatı Başkanı Hakan Balaban'ı ziyaret etti. Sivil Savunma Teşkilatı Başkanı Balaban ziyarette Bakan Ataoğlu'na olası sel ve deprem durumlarında sahaya online müdahale edebildiklerini, görevli personelle canlı bilgi alışverişi sağlayarak anlık koordinasyon kurduklarını aktardı. Bakan Ataoğlu ise özellikle yaşanan doğal afetlerde halkın yardımına koşan Sivil Savunma Teşkilatı personeline teşekkür ederek teşkilatın fedakarca ve özverili çalışmalarını takdirle karşıladıklarını ifade etti. Yakın zamanda AFAD'ın desteğiyle Jeoloji ve Maden Dairesi bünyesinde Deprem İzleme ve Değerlendirme Merkezi kurulduğunu belirten Ataoğlu, bu merkezin Sivil Savunma Teşkilatı'yla uyum ve işbirliği içinde çalışmasının büyük önem taşıdığını vurguladı. Ataoğlu, afetlere hazırlık ve müdahale süreçlerinde kurumlar arası koordinasyonun güçlendirilmesinin can ve mal kayıplarını en aza indirmek açısından hayati olduğunu ifade etti.
Evet sayın seyirciler, devam ediyoruz şimdi. Süt Ürünleri İmalatçıları Birliği çiğ süt fiyatlarında yüzde on dokuz oranında artış yapıldığını duyurdu. Süt Ürünleri İmalatçıları Birliği Yönetim Kurulu çiğ süt fiyatlarına ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihinde duyurulan çiğ süt fiyatlarındaki güncelleme kapsamında yüzde on dokuz oranında artış yapılmıştır denildi. Beyköy atış ve tatbikat alanında beş on bir Ocak tarihleri arasında topçu atışları yapılacak. Lefkoşa Kaymakamı Cemal Kuyucu'nun verdiği bilgiye göre Türkiye Cumhuriyeti Kara Kuvvetleri Komutanlığı yirmi sekizinci Mekanize Piyade Tümen yirmi sekizinci Piyade Alay Komutanlığı tarafından bildirilen yazıda atışların beş on bir Ocak tarihleri ve yedi on sekiz saatleri arasında yapılacağı kaydedildi. Polis Genel Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri ülke genelindeki denetimlerini sürdürüyor. Denetimler sonucu üç yüz kırk yedi sürücü rapor edilirken otuz dört araç da trafikten men edildi. Polis Genel Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri ülke genelindeki denetimlerini sürdürüyor. Denetimler sonucu bin dokuz yüz yirmi dört araç sürücüsü kontrol edilirken üç yüz kırk yedi sürücü çeşitli trafik suçlarından rapor edildi, otuz dört araç ise trafikten men edildi. Rapor edilen trafik suçlarında yine ilk sırada yasal hız sınırı üzerinde süratli araç kullanmak yer aldı. üç Ocak Cumartesi gününde gün ortası haber bültenine yansıyan haberler bu şekildeydi. Yeniden ekranlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Ülkemiz alçak basınç sistemiyle oldukça soğuk ve nemli hava kütlesinin etkisi altında kalacak olan yurdumuzda hava sabah saatlerinde az bulutlu ve sabah saatleri iç kesimlerde don olayı beklenmektedir. Rüzgar kuzey ve batı yönlerden hafif, yer yer orta kuvvette esecek. Bugün gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da on beş, Girne'de on altı, Alefkayası'nda on iki, Güzelyurt'ta on altı, Gazimağusa'da on altı, Lefke'de on beş, Yeni Erenköy'de on dört ve İskele'de on altı derece dolaylarında olacak.
Bu gece en düşük hava sıcaklığı Lefkoşa'da iki, Girne'de dokuz, Alefkayası'nda iki, Güzelyurt'ta iki, Gazimağusa'da yedi, Lefke'de dokuz, Yeni Erenköy'de beş ve İskele'de ise dört derece dolaylarında olacak. Yarın gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da on yedi, Girne'de on altı, Alefkayası'nda on üç, Güzelyurt'ta on yedi, Gazimağusa'da on yedi, Lefke'de on altı, Yeni Erenköy'de on beş ve İskele'de on yedi derece dolaylarında olacak. Bölgemiz denizlerinde hava az bulutlu, rüzgar kuzey ve doğu yönlerden üç ila beş kuvvetinde esecek. Deniz hafif, yer yer orta dalgalı, tahmini dalga yüksekliği bir ila iki metre dolaylarında olacak.
Sanatın Sesi'nin bu hafta